Bu diyeti uygula ve bir ayda on kilo ver. Aslında ben bu başlığı gördüğümde Ekrem'e dedim ki böyle bir şey yok. <laughs> Böyle bir şey keşke olsa. Böyle bir şey olsaydı bizim için e, bu alan tamamen kapanırdı. Ben bilgisayarımı kapatırdım. Asistanım İrem Hanım size burada fotokopi çekerdi ve verirdi. Ve keşke böyle olsaydı diye ben de çok istiyorum. Fakat maalesef ki bu durum işte görüyoruz çok fazla sosyal medyada. üç günde üç kilo diyetleri, beş günde eksi beş kilo diyetleri. Bunu yapabilirsiniz evet ama bu beş günden sonra altıncı gün ne oluyor? İşte bunu tam olarak daha hala çözebilmiş değiller. altıncı yedinci veya sekizinci günde o hızlı düşen ivmeyi siz tekrar geriye çıktığını gördüğünüzde boşu boşuna bir hafta kendinize eziyet etmiş oluyorsunuz. Ya bunun psikolojik boyutunu ayrı bir yerde tutuyorum. Gerçekten oradaki vakit ayırmak, ona hazırlanmak, o sürece inanmak, o anda işte kıyafetin bollaştığını görmek çok güzel, çok mutluluk verici. Fakat bir haftanın sonunda veya on beş günün sonunda aynı noktaya varıyorsanız bunun yerine düzenli bir şekilde sağlıklı ve size uygun olan bir planla beslenirseniz zaten bir haftada yol almış olacaksınız. Evet, belki hızlı bir ivme olmayacak ama sizin için kalıcı olacak. Yani yaptığınız her emeğiniz sizin cebinizde kalacak. Bu şekilde hareket etmek bence kesinlikle çok çok daha doğru. Diğer bir deyişle şöyle de düşünebilirsiniz. Şimdi ben akıntıya karşı yüzüyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bir dalga geliyor ve ben tekrar başa dönüyorum. Siz tekrar tekrar o suya girmek ister misiniz? Yani bu beni yorar. Önemli olan burada motivasyon dediğimiz kısımda yaptığımız şeylerin meyvesini alabiliyor olmak. Bunu bir yaparsınız, belki iki yaparsınız ve sonra gerçekten doğru bir yol bulabilecekken bundan vazgeçmiş olduğunuzda bu bizim hiçbir işimize yaramıyor artık. Oluyor çünkü ben ilk görüşmelerde hep soruyorum, daha önce bir diyet geçmişiniz var mı? Gelen tepkiler hani asla hiç kimsenin ilk kapısı olmuyorum buradaki sürecin içerisinde. Ya bir ürün kullanmış oluyor, evet çok yüksek kilo veriyor ve sonra tekrar ürünü bıraktığında geri alıyor. Ya e, kendi çabalarıyla kendini çok aç bırakarak tüketmesi gerekenden çok düşük enerji alarak kiloyu hızlı bir şekilde kaybedip vücudunu deforme, deformasyonlara uğratıp tekrardan bizim kapımızı çalmış oluyor. Önemli olan dediğim gibi kiloyu vermek ve verme hızı değil, doğru bir şekilde verip onu kalıcı bir şekilde gönderebilmiş olmak ki bizim için sağlıklı olan ve kalıcı olan da bu.